Cyberpunk iki bin yetmiş yedi oyun dünyasının en dikkat çekici geri dönüş hikayelerinden birini yazdıktan sonra C D Projekt Red'in bir sonraki projesi olan ve kod adıyla Project Orion olarak bilinen devam oyunu doğal olarak büyük bir beklenti yaratmış durumda. Geliştirme sürecinin henüz çok başında olmasına rağmen son dönemde ortaya çıkan bazı önemli bilgiler projenin alabileceği şekil hakkında ilk ipuçlarını veriyor. Bu bilgiler arasında hem serinin hayranlarını heyecanlandıran bir ismin potansiyel geri dönüşü hem de oyunun yapısını temelden etkileyebilecek teknik ve tasarımsal detaylar bulunuyor. Bu gelişmeler stüdyonun ilk oyundan çıkardığı dersleri nasıl uygulayacağına dair de bir pencere aralıyor. Zira stüdyo artık sadece tek bir merkezden değil, Polonya, Vancouver ve Boston'daki ekipleriyle küresel bir geliştirme yapısına geçmiş durumda. Bu da projenin hem ölçeği hem de karmaşıklığı hakkında fikir veriyor. Gündemdeki en büyük başlıklardan biri şüphesiz Keanu Reeves'in seriye olası geri dönüşü. Ünlü oyuncu katıldığı bir röportajda kendisine yönetilen Johnny Silverhand rolünü yeniden canlandırmak ister misiniz sorusuna kesinlikle Johnny Silverhand'ı tekrar oynamayı çok isterim şeklinde net bir yanıt verdi. Reeves'in bu role olan isteği karakterin ilk oyundaki merkezi konumu düşünüldüğünde oldukça önemli. Johnny Silverhand sadece hikayenin kilit bir parçası değil, aynı zamanda oyunun pazarlama bütçesinin ve oyuncularla kurulan o meşhur nefes kesici bağın da merkezindeydi. Ancak bu geri dönüşün nasıl gerçekleşeceği tamamen C D Projekt Red'in senaryo tercihine bağlı. Tabii stüdyo şu anlık hikaye bakımından yeni bir başlangıç yapmak istiyor gibi görünüyor. Dolayısıyla yeni bir hikayeyle devam edilirse bu ihtimal gerçekleşmeyecek. Bir diğer önemli gelişme ise oyunun çevrimiçi özelliklere sahip olabileceği yönündeki işaretler. C D Projekt Red'in kesintisiz ve güçlü çevrimiçi sistemler üzerine çalışacak bir ağ mühendisi aradığını belirten iş ilanı bu ihtimali güçlendiriyor. Hatırlanacağı üzere ilk oyun için planlanan bağımsız çok oyunculu proje, oyunun sorunlu çıkış sürecinin ardından stüdyonun kaynaklarını ana oyunu düzeltmeye odaklamasıyla iptal edilmişti. Stüdyonun devam oyunu için bu konuyu yeniden gündeme getirmesi bu sefer daha planlı ve sağlam temellere oturan bir çevrimiçi deneyim sunma niyetinde olduklarını gösteriyor. Stüdyonun geçmişte yaptığı tüm serilerimize bir gün çevrimiçi unsurlar getirme hedefi de bu yeni adımı destekliyor. Bu özelliklerin tek oyunculu ana hikayeye entegre edilmiş sosyal elementler mi yoksa G T A Online benzeri tamamen ayrı bir çok oyunculu mod mu olacağı ise henüz belirsiz. Ancak ilk oyundan alınan dersler bu yeni denemenin daha ölçülü ve hikaye ile uyumlu olabileceğine işaret ediyor. Stüdyo devasa bir çevrimiçi dünya yaratmak yerine belki de oyuncuların birlikte görev yapabileceği daha küçük ölçekli, hikaye odaklı co-op deneyimlerine yönelebilir. Oyunun kendisi hakkında da yavaş yavaş bilgiler gelmeye başlıyor. Cyberpunk oyununun yaratıcısı Mike Pondsmith, devam oyununun sadece Night City'de geçmeyeceğini, Chicago'nun yanlış gitmiş bir hali olarak tanımladığı yeni bir şehri de içereceğini belirtti. Bu oyunun coğrafi kapsamının genişleyeceği ve farklı bir atmosfer sunacağı anlamına geliyor.
Night City'nin Kaliforniya merkezli, medya ve mega şirketler eksenli parlak neon ışıklarıyla dolu distopik yapısının aksine daha endüstriyel, belki de daha organize suç odaklı, soğuk ve gri bir mimari estetiğe sahip olabilir. Bu iki farklı şehri aynı oyunda sunmak hem teknik bir meydan okuma hem de anlatı için zengin bir potansiyel demek. Proje Mayıs iki bin yirmi beş itibariyle ön prodüksiyon aşamasına girdi ve stüdyonun Boston'da kurduğu yeni ekipte dahil olmak üzere geliştirici sayısı giderek artıyor. Ancak tüm bu heyecan verici gelişmelere rağmen beklentileri doğru ayarlamakta fayda var. C D Projekt Red'in şu anki ana önceliği The Witcher dördün geliştirme süreci. Stüdyo The Witcher dört ile Unreal Engine beş üzerindeki yetkinliğini artırdıktan sonra bu tecrübeyi Cyberpunk ikiye aktaracak. Bu strateji Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin geliştirme sürecinde yaşanan motor problemlerinin tekrarlanmasını önlemeyi amaçlıyor. Stüdyonun açıklamalarına göre bir oyunun ön prodüksiyondan çıkışa ulaşması ortalama dört beş yıl sürüyor. The Witcher dördün iki bin yirmi yediden önce çıkması beklenmediğinden bu durum Cyberpunk ikinin en erken ve muhtemelen gerçekleşmeyecek ihtimal olan iki bin yirmi dokuz veya iki bin otuzda piyasaya sürülebileceği anlamına geliyor. Sonuç olarak Keanu Reeves'in geri dönme ihtimali, çok oyunculu mod sinyalleri ve genişleyen bir evren gibi haberler olsa da oyuncuların Project Orion'un distopik sokaklarında gezinmek için uzun bir süre daha beklemesi gerekecek. Bu uzun bekleyiş aynı zamanda stüdyoya ilk oyundan daha cilalı ve sorunsuz bir deneyim sunma fırsatı tanıyacaktır. Bu videoluk bu kadar dostlar. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.